Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Niloya boyama çalışması yapıyoruz arkadaşlar.
Niloya.
Niloya boyama challenge değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi Niloyalarımızı boyayacağız. Bu arada arkadaşlar sizler nasılsınız?
Anne. İyi misiniz?
İyi misiniz?
Keyifler nasıl?
Evet arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Biz çok iyiyiz arkadaşlar.
Anne.
Sizleri çok seviyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Anne ben buradan bakabilir miyim?
Evet, zaten buradan bakıp güzel boyaman için Niloya bebeğini böyle koydum.
Anne.
Mehmet Yaşar bak, Niloya bebek burada. Bundan ipucu alıp güzelce boyuyorsun, tamam mı? Evet arkadaşlar, o Emine'nin Niloya bebeği. Bu da Ayşegül'ün Niloya bebeği arkadaşlar.
Anne artık boyamaya başladım.
Niloya bebek de size merhaba diyor.
Anne bu gri mi? Anne bu gri mi?
Evet.
Evet ama bakın burada Niloya bebek ne renkler var burada?
Anne.
Kahverengi, ten rengi, gözlerinin buraları sarı, pembe elbiseli, turuncu mu?
Turuncu anne. Turuncu.
Turunculu. Çok güzel bir Niloya bebeğimiz var. Oradan ipucu alarak güzelce boyayın, tamam mı?
Anne, anne. Biz bunu anneannem biz daha 5 yaşımızdayken Ayşegül'le ben almıştı hediye olarak.
Ne o?
Evet, doğum gününüzde hediye olarak almıştı. Şimdi boyamaya başlayabilirsiniz.
Anne bu posmuş değil.
O gri değil saçı oğlum, kahverengi.
Anne kahverengi.
Anne bak. Anne bu ne diyor?
Bakan kahverengi buradan bak. Burada bak kahverengi var.
Anne.
Ver.
Ah, kırılmış. Tamam, biraz pili bitmiş. Tamam Ayşegül kahverengi elbisesini pembeye.
Önce ben elbisesinden baş.
Elbisesinin çiçekleri beyaz. Hadi bakalım başlıyoruz. Başlayın.
Başlasın.
Elbisesiyle baş.
Tamam hadi bakalım.
Bana sarı lazım, sarı.
Bakalım en güzel boyamayı kim yapıyor?
Anne.
Anne.
Efendim.
Anne, bir tane ödül olsun mu?
Güzel yapana ödül olsun.
Tamam.
Tamam hadi bakalım.
Ya yok, güzel olana olmazsa birinci olana.
Ama hem güzel yapana hem de birinci olan ödül olsun. Tamam mı?
Nasıl?
Güzel boyayana ödül var.
Şansın mı bu ödül şeker?
Tamam. Güzel boyarsanız güzel ödüller alırsınız.
Mehmet Yaşar bence öyle yapma. Benim gibi dümdüz boya. Yoksa seninki güzel olmayacak.
Anne bana Yardım edin.
Sen kendin boya oğlum, o zaman ideal bir yarışma olmaz. Tamam mı?
Ben gözlerini yapacağım.
Şöyle. Hadi oğlum, hızlı boyamanı yap bakalım.
Anne kim şu an en güzel gidiyor?
Şu anda
Ben.
aynısınız bakalım. Hadi oğlum, taşırmadan güzelce boya, tamam mı?
Bak bu yayı taşı.
Dağınık bir çalışma olmasın. Düzgün bir çalışma yap, tamam mı?
Anne ben gözlerinde çok dikkatliyim.
Tamam.
Anne.
Gözlerini.
Anne bak ben burayı siyah boyamadım.
Anne.
Nilo'nun şurası siyah diye ben siyah boyayacağım.
Anne.
Bak şurası.
Tamam.
Anne.
Evet efendim.
Saçına yardım et. Ben sonra kalanı.
Mehmet Yaşar, hadi oğlum boya. Ama sen hep oyun bozanlık <laughs> yapıyorsun.
Anne bak.
Anaokulunda da böyle öğretmenin yapmıyor diye. Yapman için, öğrenmen için yapman lazım.
Arkadaşlar ben resmi çok seviyorum. Ama Mehmet Yaşar hiç sevmiyor.
Tamam, boya işte şöyle. Mehmet Yaşar biraz oyuncaklarla oynamayı seviyor. Böyle boya, taşırmadan, tamam.
En çok oyuncakları seviyor anne.
Evet, en çok bir de traktörünü sürmeyi seviyor. Evin içinde kocaman traktörle geziyor da geziyor, değil mi oğlum? Kızıyorum Mehmet Yaşar, şu traktörü kaldır. Ama kaldırmıyor. Ben bazen çok sinirleniyorum arkadaşlar. Odaya koyuyorum. Kapıyı kilitliyorum. Bir bakıyorum Mehmet Yaşar yine çıkarmış.
<laughs> Yani anne seni takip ediyor. Anahtarını nerede sakladığını <laughs> sonra şey yapıyor, görüyor.
Evet. Çok, bu konularda çok uyanık. Ama böyle boyama konularında anne bana yardım et.
Anne bana yardım et.
Evet.
Anne bir yardım et.
Hayır ama bak senin kendi ellerin güçlenmesi için, güzel boyama yapabilmen için hepsini senin boyaman lazım.
Saçına yardım et.
Benim değil, tamam mı?
Ben saçına geçtim saç. Kahve.
Ama bak oyalanıyorsun. Lütfen.
Anne kahverengi
Kahverengi.
kırılmış.
Bu da kahverengi, açık kahve.
Kırılmış.
İstersen bu renge de boyayabilirsin.
Taşıdım.
Tamam. Saçı zaten açık kahverengi.
Anne ben çiçeğini taşıdım.
Bir şey olmaz. Oraların beyaz boy kalsın, tamam mı? Bak burada beyaz var elbisesi, tamam. Hadi bakalım.
Sen de Mehmet Yaşar saçımı bitiremedin mi?
Hayır.
Dur Mehmet Yaşar. Acaba nasıl yaparım? Diyor. Acaba nasıl annemi kandırayım? Oğlum yap lütfen. Hadi anneciğim. Hadi bebeğim. İstersen yapabilirsin. Bak saçının burasını boyamışsın. Diğerlerini de boya. Hadi.
Anne ben birinci olacağım.
Taşırmadan ama, tamam mı? Bilmiyoruz.
Yok, ben birinci oldum.
Herkes bitirsin. O zaman boya. Birinci olmak isteyen boyasın değil mi Ayşegül?
Bakın ben ne kadar hızlıyım.
Aynı yeri boyama.
Elim ağrıdı ya.
Aa, iyi ki aradım ben.
Taşırma Emine.
Anne burayı taşıdım.
Tamam hadi oğlum. Tabii Emine size göre 2 yaş büyük sana göre.
Evet, o da gidiyorum.
2 yaş.
Birinci sınıfa gidiyorsun sen. Onlar anaokuluna gidiyor değil mi?
Yok, ben sıfırıncı
Evet, ana sınıfı.
Anne ben taşırdım biraz.
Tamam hadi.
Ya yoruldum, elim ağrıdı.
Şöyle bakalım.
Elim ağrıdı.
Bak anne taşırsam bile böyle yapıyorum geçiyor.
Tamam hadi boya bakalım.
Ben de yapıp taşıdım yerleri.
Şu da Mehmet Yaşar'ın arkadaşlar. Bu da Ayşegül'ün boyaması.
Sen daha orayı boy, tek boy.
Evet arkadaşlar, Ayşegül'ün son aşaması bu şekilde. Mehmet Yaşar'ın son aşaması arkadaşlar bu şekilde.
Anne
Emine'ninki de bu şekilde.
sen Mehmet Yaşar'a yardım ettin.
Yardım etmedim. Sadece şurayı daha güzel boya dedim. Hadi bakalım. Şimdi en güzel boyamayı kim yapacak? Bakalım.
Ben çiçeğini boyamayacağım.
Tam çiçekler zaten beyazdı. Ayşegül hadi. Ne bekliyorsun?
Anne ben çiçekleri boyayacağım.
Ten rengi. Ten rengi kimde?
Ten rengi burada.
Al. Yüzünü, ellerini ten rengine boyuyorsun.
Aa, onun gözü var, ağzı var.
Evet, seninki az kalmış.
Aa!
Hadi ama da bak buralarda boşlukların var. Onları da güzelce tamamla, tamam mı?
Tamam.
Hadi Mehmet Yaşar. Biraz hızlanın.
Ben bitirdim. Sayılır.
Hayır, bitirmedim.
Emine bak hızlı boyayacağım, yetiştireceğim diye dağınık boyuyorsun.
Hayır, doğru boyayacağım.
Oradan puan kırarım, birinci olamazsın bak.
Evet.
Evet, hadi bakalım.
Ben de bir kadar.
Sonra anne ben üstlerinden geçeceğim tekrar.
Tamam hadi bakalım. Mehmet Yaşar neyi bekliyorsun?
Ne rengi var?
Ha, ten rengi var.
Turuncu renk burada var mı? Aa, var.
Ver, evet.
Anne ben bakın şu çiçeğin var.
Turuncu gözü nerede?
Burada da bak boyalar vardı.
Aa, o da güzel boyuyor. Ele boyamıyor.
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Tamam hadi boya bakalım.
Ben Emine, sen bence üstlerinden geçme. Sen üçüncü olursun.
Ya sana ne, ben istediğim gibi yaparım.
Hadi bakalım.
Anne biraz beni de göster.
Sen de buradasın işte.
Ya siyah renk var mı bir de?
Siyah renk var oğlum, bak bir sürü siyah var. Burada siyah var. Başka şurada siyah var. Şurada da siyah var. Yani 3 boyamadan 3 tane siyah renk var.
Anne bitti gözleri.
Tamam, yüzünü boya, ağzını boya.
Göz bebeğini boya.
Boyayacağım. Gözleri beyaz.
Hadi kızım böyle güzelce boya bakalım.
Hangi beyazı kullansam bunu kullan.
O beyaz değil, siyah. Hadi bakalım.
<laughs>
Hadi oğlum, hadi anneciğim, hadi yavrum, hadi bebeğim.
Ben senin bebeğin değilim.
Neyimsin?
Çocuğunum.
Hadi.
Anne belki son bir
Tamam, aferin.
şey kaldı.
Hadi bakalım. Kim güzel boyuyor? Kim ödül kazanıyor?
Bana şey lazım. Sarı.
Al sarı.
Git ya.
<laughs> Ay. Ben ıslanmalıyım. Allah sen bana yardım et.
Acaba ne yapıyor? Dünyanın yükünü taşıyor. Allah'ım bana yardım et diyor ya Rabbi.
<laughs> Bu ne çok komik oldu gözü.
Taşırdın, ondan olabilir mi?
Hayır taşırmadım ki. Emine çok pis yaptı.
Taşırdın. Hadi oğlum lütfen. Hadi bebeğim.
Senin dalga geçmenden bıktım ben.
Kapağı nerede ya? Kapağı nerede?
Ya bana şey lazım.
Kapağı. Kapağı yok anne.
Anne bana ten rengi lazım.
Ten rengi Ayşegül'de. Ayakkabısını boya. Ten rengi boya gelene kadar.
Doğru ya.
Aa!
<laughs> Sana kıyamam.
Bunun kapağı nerede?
Tamam, sen kapağını bulmak için uğraşacağına
Aa, merhaba. Merhaba.
boyamanı bitir oğlum.
Canım.
Hadi Ayşegül, neye bakıyorsun yavrum? Biraz hızlanır mısın lütfen?
Bana bakma. Ben gideceğim başka bir yerde yapacağım.
Evet bakalım kim güzel boyayacak. Evet arkadaşlar, boyamamızın son aşaması bu şekilde. Ayşegül'ün ufak tefek boyamaları kalmış. Arkadaşlar bu da Mehmet Yaşar'ın boyaması. Onun da bayağı daha biraz işi var. Emine seninki bitti mi?
Dedim anne Emine ya kazanacak.
Arkadaşlar bu arada masayı da bayağı bir boyamışlar. Bu da Emine'nin boyaması. Bitti mi bu şimdi Emine?
Evet.
Boyaması bitmiş arkadaşlar.
Anne dedim Emine kazanacak.
Şimdi tamam mı? Birinci Emine bitirdi çünkü. Daha puanlama aşamasına gelmedim. Mehmet Yaşar bir dakika zamanın var. Bir dakika içinde şunu bitirir misin? Bak bitiremezsen olmuyorsun birinci. Hadi.
Ya Emine hızlı, Emine bitirecek dedim.
Sen ama çok konuştun. Yapmak istemedin. Yani ne yapabilirim? He?
Anne ben buraya ismini yazacağım.
Söyle ne yapabilirim? Sana yardım etsem onlara adaletsizlik olacak. O yüzden olmuyor. Ne yapabilirim? Şimdi
Bana yardım et. Anne bir ağzıyla göz kaldı. <laughs> O ağlayacaktı.
gözünü boya. Ellerini ten rengine boya.
Şey, A,
Hadi bakalım.
Kal.
Hadi bir dakika zamanınız var.
Turuncu var orada.
Şimdi bu kum saati arkadaşlar. Bunu ters çevireceğim. Bu kum diğer tarafa boşalana kadar bitirmezsen birincimiz belli. Ama bitirirsen o zaman belki ödülü sen kazanırsın, bilemem.
Turuncu var anne. Ya.
Çeviriyorum bak. 1, 2, 3.
2, 3.
Emine yardım et.
Evet arkadaşlar, kum saatimiz burada
Yardım yok.
Ya. Yardım et.
dolarken Mehmet Yaşar hala konuşuyor.
Ya.
Hadi bakalım.
Uf. Uf. Ya.
Kim şeker ödülünü kazanacak belli gibi gözüküyor. Mehmet Yaşar, konuşmaktan başka bir şey yapmıyorsun. Ama bak süren azalıyor. Bak burada saat ilerliyor.
Anne tamam da onun içinde az var.
Ne var? Tamam, bu bir dakikalık bir kum saati.
Siyah verin.
Tamam mı? Bir dakika dedim zaten. Hadi.
Ya yardım et Emine.
Edeyim mi anne?
Bilmiyorum.
Düşün.
Senin yani adaletsizlik sana olacak. Hadi bakalım.
Anne burası beyaz.
Kum saati bak ama dolmak üzere.
Ya yardım et Emine.
<laughs> Hadi hadi oğlum bak az kalmış.
Ben boyamıyorum.
Aa, oğlum bak yüzüyle eli tek kalmış.
Ya.
Edeyim mi?
Ben karışmam.
Tamam.
Ya.
Eğer yaparsan birinci o olabilir.
Hayır.
Getir bir.
Tamam, bir dakika doldu. Bak saat kumumuz azaldı. Arkadaşlar görüyor musunuz siz de kum saatini? Of of of. Bence de of of of. Bak bir daha boyama çalışması yaptığımızda bence seninle video çekmeyelim.
Ya boyama çekmeyelim.
Git.
Oğlum bak konuşacağına boyamış olsaydın gerçekten bayağı bir yol kat etmiş olurdun.
Bitti zaten.
Anne ben ismimi bir daha yazdım.
Hadi oğlum bak bitmişti. Tamam. Saatimiz de doldu arkadaşlar. Birincimiz Emine. İkinciyi belirleyelim o zaman.
İkinci.
İkincimiz kim acaba? Şimdi arkadaşlar ikincimiz bu şekilde. Ayşegül'ün. Bu da Mehmet Yaşar'ın. Şimdi arkadaşlar puanlama yapacak olursak Mehmet Yaşar gözlerini boyamış ama yüzünü bitirmemiş. Elini yapmamış. Ayşegül gözün birini boyamış, yüzün tamamını boyamış. Mehmet Yaşar yüzün bir kısmını boyamış. Ellerini boyamamış. Onun dışında her yerini boyamış. Biraz ne desem buna acaba? Ayşegül'e şuradan bir puan kırıyorum ellerden. Gözden bir puan kırıyorum. 3 pardon 2 8 eder. Mehmet Yaşar da elden bir kırıyorum.
Anne. Anne Ayşegül'e.
Yüzden bir kırıyorum. Bir de Mehmet Yaşar kulak da boyamamış.
Anne.
Hadi Mehmet Yaşar 10 üzerinden 7,5. Ayşegül 10 üzerinden 8. Emine 10 üzerinden 10 puanla birinci oldu. Arkadaşlar ödülü de Emine kazandı. Emine'nin ödülünü getireyim. Geleyim.
8.
Bu arada Mehmet Yaşar ağlamanı gerektirecek bir şey yok. Çünkü sen konuşuyorsun. Sen böyle oyun bozanlık yapıyorsun işte, ben yapmayayım. Başkaları bana yardım etsin, birinci ben olayım diyorsun ama öyle bir şey yok maalesef. Yani kızıyorsun ama boşuna kızıyorsun, gereksiz kızıyorsun. Hadi bakalım. Ben hediyeni getireyim Emine. Evet arkadaşlar, Emine'nin ödülü bir cips. Şeker getirecektim ama sonradan dişinin ağrıdığını düşündüğüm için. Çünkü dişi ağrıyor. Dişinin bir tanesi çürümüş. O yüzden şekeri vermedim. Kendisi için acı çekmesin, dişi ağrımasın diye. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Mehmet Yaşar bize küstü. Oyun bozanlık yapmak istediği için küstü.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bu arada Mehmet Yaşar'ın yaptığını doğru buluyor musunuz? Bunu bize beğeni atarak ispatlayın. Doğru bulmuyoruz diyorsanız beğenin. Doğru buluyorsanız beğenmeyin, abone olun arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.